Burada kalabalık önünde, kameralar önünde söz vermesini talep edeceğiz. O söz de şudur. Sayın Lokman Özcan, biliyorsunuz sadece 3 arkadaşımız listeye girecek. 3'ten fazla da başvuru var. Bu listeye girmeseniz dahi listedeymiş gibi çalışacağınıza söz veriyor musunuz?
Söz veriyorum.
Allah utandırmasın, Allah hayırlı olsun, Allah mübarek.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben de Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Bu sözü aldığı için gerçekten ben listeye girsem de girmesem de ben kesinlikle hangi arkadaşımız müracaat eden ve dağlar arasında hangi arkadaşımız milletvekili adayı olduğu takdirde ben Lokman Özcan aday olmuş gibi çalışacağım. Çünkü bizim için önemli olan teşkilatımız, bizim için önemli olan Sayın kurucu liderimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu. Bizim onun için amacımız onların başının dik olması, Siirt ile gurur duymalarıdır. Bizim amacımız odur. Bizim amacımız bizim milletvekilliği için değil. Bizim hedefimiz milletvekilliği olmak derdimiz değil. Muhakkak ki her insan bir makam mevki ister. Ama bizim derdimiz Siirt'imizin en güzel şekilde hak ettiği yere gelmesidir. Ve ben aday olsam da olmasam da, listeye alınsam olmasam da birinci sıradaymış gibi çalışacağıma Genel Sayın Başkanım huzurunda ve kamuoyunun, basınımızın huzurunda ben söz veriyorum. Ve sadece ben bunu da şu andan itibaren milletvekili aday olacak arkadaşlarımızdan, abilerimizden tek isteğimiz var. Kimse gücenmesin, kimse kırılmasın. Ve Siirt hak ettiği hizmeti alabilsin. En icra köşesine, sadece belli bölgelere değil, sadece belli ilçelere değil, bütün ilçelere, bütün yani Doğan'dan tutun Eruh'un en icra köşesine kadar, Şirvan'ın en icra köşesine kadar, Baykal'ın en icra köşesine kadar dahi hizmet alacak şekilde arkadaşlarımız bunu özellikle dikkat etmelerini istirham ediyorum. Çok teşekkürler.
Bu sözü Bu sözü verdiği için kendilerine teşekkür ediyorum. Biz bu sözü şu için istiyoruz. Çünkü geçmiş seçimlerde yaşadık hep. Listeye giremeyen aday adaylarımız maalesef küstüler. Çalışmadılar. Belki aleyhte de çalıştılar. Yani kimseyi tam altında bırakmıyoruz ama burada bu kadar kişinin huzurunda bu sözü talep etmemizin sebebi o. Yarın öbür gün aleyhte bir durum olduğunda hepinizi şahit tutarak boynunuza yakışacağız.
Biz teşkilatçıyız başkanım. Biz teşkilatçıyız.
Sizden öyle bir şey beklemiyoruz zaten.
Biz teşkilatçıyız.
Ama almış olduğumuz karar gereği hepinizden bu sözü almak istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Çok teşekkürler. Özellikle ben size teşekkür ederim o sözü aldığınız için.